Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Alize Angora ile karşınızdayım. Angora Gold. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa 02 numara ipimizin renk numarası. Şöyle 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim hanımlar. Bir ön hazırlık olarak şöyle lastiğimi yaptım. Sık iğnelerden oluşan bir lastik. İpimizi kenara alalım. Şimdi modelimizin kurulumunu yapalım. Bu lastiğimin anlatımı detaylı bir şekilde kanalımda mevcut. Oradan açıp izleyebilirsiniz hanımlar. 1, 2, 3 zincir ipimi doladım. Şöyle 1, hemen yandakine battım. 2, bir sonraki sık iğnelerimize tek tek batıyoruz. 3, zincirimizle beraber 4 oldu. Şöyle 5 tane trabzan yaptım hanımlar. Kenar trabzanımız olarak 1, 2, 3 zincir ipimi doluyorum. Şöyle bir boş bırakıyorum. Şuradaki hemen bakın 1, 2, 3, 4. sık iğneme giriyorum. 1, aynı yere tekrar batıyorum. 2, 2 tane trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle 1, 2 trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Bakın şunu boş bırakıyorum. Diğerine geçiyorum. 1, 2 trabzan. Bir zincir ipimi doladım. Aynı yere battım. 1, 2 trabzan. Bir zincir çekmeden ipimi doluyorum. Bakın şöyle bir tane şu balık sırtından bir tane boş bırakıyoruz. İkinciye giriyorum. Bir zincir çekmeden 1, 2 trabzan. Arada bir zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. 1, 2 trabzan. Bir zincir çekmeden ipimi doluyorum. Bakın burayı boş bırakıyorum. Diğerine giriyorum. 1, aynı yere batıyorum. 2 trabzan. Bir zincir. Bir trabzan. Bir zincir çekmeden bakın şöyle 1, 2, 3, 4. sık iğneme batıyorum. Bu şekilde şöyle şu arada bir tane boş bırakıyoruz. İkinciye.
Arada bir zincir, 2 trabzan. Bu sıramızı bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar yapıp gelip beraber devam edelim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Aynı şekilde devam ettim. Burada 1 2 3 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. 1 2 boş bırakıyorum. Şöyle kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. 2 3 4 şöyle 5 tane de kenar trabzanımızı yaptık. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle kenar trabzanlarımızı yapıyoruz hanımlar. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Bakın şuradaki bir tane trabzanımız var. İçine girdim. 1 2 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doladım. Bakın diğer modelin arasına batıyorum. Şöyle 2 trabzan, bir zincir, aynı yere battım. 1 2 trabzan. İpimi doladım, hiç zincir çekmeden. 1 2 trabzan. Arada bir zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 2 trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doladım. Diğer modele geçtim. 1 2 trabzan, bir zincir. Şöyle 2 trabzan. Bu sıramızı da bu şekilde devam edelim, tamamlayalım. Gelip beraber devam edeceğiz. Aynı şekilde sıramızı tamamlayalım hanımlar. Evet hanımlar, bu şekilde sıramı tamamladım. Sıra sonuna geldim. 1 2 3 zincir, ipimi doladım ve kenar trabzanımı yapıyorum. Birinci modelimizin ikinci sırasını tamamladık. 1 2 3 zincir ve dönüyorum.
Burada yine 1 2 3 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Bakın şu boşluğa giriyorum. Bir zincirimiz var. İçine girdim. 1 kapatmıyorum. 2 3 4 5. Şöyle iki seferde kapatıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Diğer modelin arasına giriyorum. 1 2 3 4 5. Şöyle iki seferde kapattım. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Diğer modelin arasına giriyorum. 1 2 3 4 5. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Bakın burada bir zincirimiz var. Arada boşluğa batıyorum. 1 2 3 4 5. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Diğer boşluğa battım. 1 2 3 4 5. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet hanımlar, şöyle bakın modelimin güzelliğine. Şöyle sıramı tamamladım. Kenar trabzanımı yaptım, döndüm. Şimdi yine 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Fıstığımın tepesine batıyorum. Tam tepe noktasına 1 2 tane trabzan. İkinci modelimizin birinci sırasında bir zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 trabzan. Bir zincir çekmeden ipimi doluyorum. Trabzan fıstığın tepesine batıyorum. 1 2 trabzan. Bir zincir, aynı yere battım. 1 2 trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Diğer fıstığın tepesine batıyorum. 1 2 trabzan. Arada bir zincir, aynı yere batıyorum. 1 2 trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Diğer fıstığın tepesine 1 2 trabzan. Bir zincir, aynı yere battım. 1 2 trabzan. Bir zincir çekmeden ipimi doluyorum. Diğer fıstığın tepesine 1 2 trabzan, bir zincir, aynı yere battım. 1 2 trabzan. Bu şekilde bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım hanımlar. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım. Döndüm şimdi. İkinci modelimizin ikinci sırasındayız. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Bir zincirimiz var, içine giriyorum. 1 2 bir zincir, 2 trabzan. Bir zincir çekmeden diğer trabzanın arasına, modelin arasına geçiyorum. 1 2 trabzan, bir zincir, 1 2 trabzan. Hiç zincir çekmeden diğer modele geçiyorum. 1 2 trabzan, bir zincir, 1 2 trabzan. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayıp gelelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım. İkinci modelimizin ikinci sırasını 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Bakın boşluğa giriyorum. 1 2 3 4 5. Şöyle kapattım. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Diğer modelime geçtim. 1 2 3 4 5. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Diğer modelime geçtim. 1 2 3 4 5. 1 2 3 zincir. Diğer modelime geçtim. 1 2 3 4 5. Bu şekilde bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi 1 2 sıra trabzan modeli yapıyoruz. Bir sıra fıstık, 2 sıra trabzan, bir sıra fıstık, o şekilde ilerliyor. Ben bunu bitireyim, bir model daha yapayım. Modelim tam kendini göstersin. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi modelimi ilerlettim. Gerçekten muhteşem oldu. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Modelimizin ön yüzü, arka yüzü yok. Her iki tarafını da rahatlıkça kullanabileceğimiz şahane bir model.
Bu modelden ne yapabilirsiniz? Bluz yapabilirsiniz. Yelek, hırka, bluz, etol şal, bebek örgülerinde bebek büyüğünü kullanarak bebek battaniyesi bile yapabilirsiniz hanımlar. Buraya kadar beni izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi ve küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.